1 bölü 32, 1 bölü 8, 1 bölü 4, 16, 32 ve 64 sayılarının tamamı aşağıdaki tabloda sarı boyalı karelerin içine tek tek yazılıyor. Evet, şuradaki sarı bölgelere bu 6 tane sayı yazılıyor. ABC bulundukları karenin içinde yazan sayılar olmak üzere bulundukları satır ve sütun ile eşleşen sarı boyalı karelerin içinde yazan sayıların çarpımı eşit. Mesela A buradaki kutudaki sarı kutudaki sayıyla buradaki sarı kutudaki sayının çarpımına eşit. B bu ikisinin çarpımına eşit. C de bu ikisinin çarpımına eşit. A ile B'nin çarpımı 2 üzeri 13 olduğuna göre C aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi bu tür sorularda şu yöntemi kullanabilirsiniz. Bakın A çarpı B çarpı C desek. Yani üçünü çarpsak buradaki bu 3 sayının çarpımı. A <clears throat> şimdi bu ikisinin çarpımıydı. Şu ikisinin çarpımı. B bu ikisinin çarpımı. C de bu ikisinin çarpımı. O zaman A çarpı B çarpı C aslında bu 6 sayının çarpımına eşit. Önce bunu bulursanız soruyu rahatlıkla çözebilirsiniz. Çarpalım bu 6 sayıyı o zaman. A çarpı B çarpı C 1 bölü 32 çarpı 1 bölü 8 çarpı 1 bölü 4 çarpı 16 çarpı 32 çarpı 64. Yukarıdaki 32 ile aşağıdaki 32'yi sadeleştirelim. 16'yı 4'e bölersek burada 4 kalır. 64'ü de 8'e bölersek burada 8 kalır. O zaman A çarpı B çarpı C 32 çıktı. 8 çarpı 4'ten 32, yani 2 üzeri 5 çıktı. Peki bize A çarpı B'yi de 2 üzeri 13 vermiş mi? Şu ikisini vermiş. Buraya da 2 üzeri 13 yazarsanız 2 üzeri 13'ü ne ile çarparsak bize 2 üzeri 5'i verir? Her iki tarafı 2 üzeri 13'e bölerek bunu bulabilirsiniz. Yani 2 üzeri 5 bölü 2 üzeri 13'ten üsler çıkartılır. 5 eksi 13'ten 2 üzeri eksi 8 olmalı C sayısı. 2 üzeri eksi 8 yani A seçeneği. Bir anne çocuğunun boyundaki değişimi takip edebilmek için kapının kenarına bir boy ölçme düzeneği hazırlıyor. A noktasının yerden yüksekliği 32 üzeri 2 milimetre. Şuraya hemen çizgimizi koyalım. Buradan buraya kadar olan yükseklik 32 üzeri 2. Hatta biz buna 2 üzeri 5 üzeri 2'den 2 üzeri 10 milimetre bile diyebiliriz. B noktasının yerden yüksekliği de 8 üzeri 3. 8 üzeri 3 demek 2 üzeri 3 üzeri 3'ten bu da 2 üzeri 9 milimetre yapar. A ve B noktası arasına bu noktaların arasını eşit uzunluklara ayıracak şekilde 15 çizgi atıldığına göre atılan ardışık iki çizgi arasındaki mesafe kaç milimetredir? O zaman bizim öncelikle A ile B arasındaki uzaklığı bulmamız gerekiyor. 2 üzeri 10'dan 2 üzeri 9'u çıkartacağız. İkisini bulabilmek için, ikisinin arasındaki farkı bulabilmek için. Tabi burada üslü sayılarda çıkarmayı da kullanabilirsiniz. Veya 2 üzeri 10'un 1024 olduğunu biliyorsanız, 2 üzeri 9'un da 512 olduğunu biliyorsanız bu şekilde bir çıkarma da yapabilirsiniz. 1024 eksi 512. O zaman burası 512 milimetre yaptı.
Peki biz burayı 15 çizgi atarak eşit bölmelere ayıracaksak, mesela düşünün burası A noktası olsun, şurası da B noktası olsun. Biz ikisinin arasını örneğin 3 çizgi çekerek kaç bölmeye ayırıyoruz? 1, 2, 3, 4 bölmeye ayırıyoruz. Yani çektiğimiz çizgi sayısının bir fazlası kadar bölmeye ayrılıyor. Dolayısıyla 15 çizgi çekersek 16 bölme olur. O zaman 512'yi 16'ya bölerek bir bölmenin uzunluğunun kaç milimetre olduğunu bulabiliriz. Fakat üslü sayılardan da gidebilirsiniz. Şimdi 512 2 üzeri 9. Tabi bunları soru çöze çöze iyice ezberliyoruz. 16 2 üzeri 4'e eşit. Bunları birbirine bölersek de 9 eksi 4'ten 2 üzeri 5 yani 32 milimetre yapacaktır cevabımız. Aşağıda ön yüzlerinde birer üslü ifade yazılı olan 8 kartın 7 tanesinin ön yüzü, bir tanesinin ise arka yüzü görülmektedir. Bu kartlar ikişer ikişer 4 farklı gruba ayrılmıştır. Bu gruplardaki kartların üzerinde yazan üslü ifadelerin çarpımlarının sonuçları eşit olduğuna göre ön tarafı görülmeyen kartta yazan üslü ifade aşağıdakilerden hangisidir? Biz hepsini öncelikle 3 üzeri şeklinde yapalım. Çünkü hepsinin tabanları 3 yapılabiliyor. Bu zaten 3. 27 yerine 3 üzeri 3 yazarsam üssün üssü alındığında üsler çarpılır ve 3 üzeri 6 olur. Bu zaten 3 üzeri 7. O zaman bunu da yazayım. Bu da zaten 3 üzeri eksi 2. 81 3 üzeri 4 olduğuna göre 3 üzeri 4'ün karesini aldığımızda üssün üssü alınır, üsler çarpılır ve bu da 3 üzeri 8 yapar. Burası zaten 3 üzeri 5. Bu da 3 üzeri 2'nin 5. kuvvetinden 3 üzeri 10. 3 üzeri 3'ün 3. kuvvetinden üsler çarpıldı. 3 üzeri 9 oldu. Şimdi bu kartlar ikişer ikişer 4 tane gruba ayrılıyor. Ama ne demişti bize? Gruplardaki kartların üzerinde yazan üslü ifadelerin çarpımları eşit demişti. Mesela hangi ikisiyle hangi ikisinin çarpımı eşit olabilir? Bence en büyüğüyle en küçüğünü düşünelim. Mesela şu 3 üzeri eksi 2 ile 3 üzeri 10'u çarptığımızda 3 üzeri 8 yapar. Peki başka 3 üzeri 8'i veren var mı? 3 üzeri 8'i veren başka yok. O zaman şöyle yapalım. En küçük 3 üzeri 5 ile 3 üzeri 10'u deneyelim. Bu ikisinin çarpımı 3 üzeri 15 yapar. Başka 3 üzeri 15'i veren var mı? Var. Mesela 3 üzeri 7 ile 3 üzeri 8 ile 3 üzeri 15'i verir. Tamam. 3 üzeri 6 ile de 3 üzeri 9 ile 3 üzeri 15'i verir. Güzel. O zaman şöyle bir kalem alayım. Şu ikisi bir grup olsun. 3 üzeri 15 yapıyor çarpımları. Şu ikisi bir grup olsun. 3 üzeri 15 yapıyor çarpımları. Şu ikisi de bir grup olsun. Bunların çarpımları da 3 üzeri 15 yapıyor. Nereden yapıyor diyeceksiniz. Çünkü çarpma işleminde tabanlar aynıysa üstler toplanır. Mesela burası 3 üzeri 15. Şuna bakın. 3 üzeri 6 çarpı 3 üzeri 9. Bu da 3 üzeri 15. Bir de şuna bakın. 3 üzeri 5 çarpı 3 üzeri 10. Bu da 3 üzeri 15. O zaman bu sonuncusunda da 3 üzeri eksi 2 ile bunu çarptığımızda sonuç 3 üzeri 15 yapmalı. Peki acaba bu ne olmalı diye düşünüyorum.
Tabii ki bunun da tabanı 3 olmalı ve üstleri topladığımızda 15'i vermesi için 17 olmalı değil mi? 17 ile eksi 2'nin toplamı 15'i verir. Öyleyse cevabımız 3 üzeri 17. Bir hastalığa neden olan bakterilere karşı antibiyotik ilaç geliştiren uzmanlar elde ettikleri antibiyotiği bu hastalığa neden olan 4 farklı bakteri üzerinde deniyor. Bu bakterilerin üremelerinin sınırlandırıldığı bir ortamda gerçekleştirdikleri deneyler, bakterilerin antibiyotik verilmeden önceki ve verildikten sonraki sayıları karşılaştırılarak bu antibiyotiğin hangi tür bakteriler üzerinde etkili olduğu tespit ediliyor. Tabi bakın arkadaşlar, bunlar hastalık yapan bakteriler diyor. Ona dikkat edelim. Ve bunlar üzerine antibiyotik veriliyor. Bu antibiyotik verilmeden önceki bakteri sayısı, burası ise antibiyotik verildikten sonraki bakteri sayıları. Buna göre geliştirilen antibiyotik hangi bakteri üzerinde etkili olmuştur? Şuna bakalım. Antibiyotik verilmeden önce ne kadar bakteri var? 8'in tabanını 2 yaparsak 2 üzeri 3 üzeri 20'den üstün üssü alındığında üstler çarpılır, 2 üzeri 60 olur. Bunu da tabanını 2 yapabilirim. Ondan sonra kıyaslarım ikisini. 2 üzeri 2 üzeri 25'ten üstün üssü alındığında üstler çarpılır, 2 üzeri 50 olur. Bakıyoruz bakteri sayısında azalma var. Zaten bu hastalık yapan bir bakteri olduğuna göre, azalttığına göre o zaman antibiyotik bunda etkili. Önemli olan çünkü hastalık yapan bakteriyi azaltması değil mi bu antibiyotiğin? İkinciye geçiyoruz. Biri 2 üzeri 30, biri 3 üzeri 20. Bunları nasıl kıyaslayacağım? Yani bunların hangisi daha büyük, hangisi daha küçük? Kıyaslama yapabilmem için ya tabanlarını aynı yapmam lazım ya da üstlerini aynı yapmam lazım. Şimdi bunların da tabanlarını aynı yapamıyorum. Biri 2, biri 3. O zaman üstlerini nasıl aynı yaparsınız? Şöyle düşüneceksiniz bakın. Bu 30 ve 20'nin ortak çarpanı nedir? 10. O zaman ben 2'nin hangi kuvvetinin 10. kuvveti şeklinde yazabilirim? 2'nin 3. kuvvetinin 10. kuvveti şeklinde yazabilirim. Bu 2 üzeri 30'a eşit. Peki burada 3'ün hangi kuvvetinin 10. kuvveti diye yazabilirim? 3'ün 2. kuvvetinin 10. kuvveti şeklinde yazabilirim. O zaman burası 8 üzeri 10 demek. Burası da 9 üzeri 10 demek. Şimdi kıyaslama yaptığımda bakteri sayısı artmış. 9 üzeri 10 daha büyük. O zaman bunda etkili değil bizim antibiyotiğimiz. Bakteri sayısının azalması gerekiyor. Çünkü bu hastalık yapan bir bakteri. Üçüncü maddeye geçiyoruz. Üçüncü bakteri türünde 25 yerine 5'in karesi yazarsak üstün üssü alındığında 5 üzeri 8 yapar. 125 yerine 5 üzeri 3 yazarsak üstün üssü alındığında 5 üzeri 9 yapar. Bu da artmış. O zaman bunda da etkili değil. 81 yerine 3 üzeri 4 yazıp üstün üssünü alırsak üstler çarpılır 3 üzeri 16 olur. 27 yerine 3 üzeri 3 yazıp üstün üssü alındığında üstler çarpıldığında 3 üzeri 15 yapar. Evet, bunda da bakteri sayısı azalmış. Bunda da etkili. O zaman 1 ve 4 numaralı bakterilerde bu antibiyotik etkili diyeceğiz.